Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle beraber çarşaf gibi ne yırtılma, ne yapışma, ne erime, asla şöyle yufkası zar gibi açılan harika bir %100 kıvamı tutan su böreği tarifiyle geldim. Tüm detaylarıyla sizlerle beraber püf noktalarıyla şöyle çarşaf gibi su böreğimizi hazırlıyorum. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Su böreğimizi yoğurma işlemine hızlı bir şekilde geçelim. Şöyle 7 tane orta boy yumurtamı kaseme alıyorum. 2 tatlı kaşığı tuzumu da yumurtamızın üzerine ekliyorum. Yumurtanın kokmaması için tuzla yumurtayı olabildiğince hızlı çırpıyorum. %100 kıvamı tutan, asla erime yırtılma yapmayan harika bir su böreği tarifi. Eğer ki yumurtanız iri ise 6 tane 5 tane kırabilirsiniz. Benim yumurtam orta boy yumurta. Şöyle köpürünceye kadar hızlı bir şekilde çırptım. Hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Kesinlikle su katmıyoruz. Şöyle yanıma 4,5 su bardağı un aldım. Hamurumuzun kıvamına göre unumuzu ekleyeceğim. Aşırı derecede sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Hamurumuzun kıvamı çok önemli. Yumurtalı hamur kesinlikle ne kadar un katarsanız katın elinize yapışacaktır. Önemli olan burada hamurumuzun kıvamı çok önemli. Kolay açılabilmesi için, haşlarken yırtılmaması için azar azar unumuzu ekleyerek yoğurma işlemimize devam edelim. 7-8 dakika hamurumuzu yoğuracağız. Önemli olan püf noktası tüm böreklerde hamurunuzu uzun süre yoğurun. Uzun süre yoğurun ki kendini salsın, kıvamını göstersin. Bu hamuru yoğurmak birazcık bizi zorlayacaktır ama lezzeti şahane. Su böreğini sevmeyen yoktur herhalde.
Şimdi 7-8 dakika hamurumuzu iyice toparlayarak yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu uzunca bir süre yoğurdum. 6-7 dakika. Halen ele yapışan bir hamur. Ellerimi yıkadım. Toplamda 4 su bardağı un kullandım hamurumuz için. Unun kalitesinden, markasından da unun ölçüsü fark edebilir. Toplamda 4-4,5 su bardağı arası un kullanırsınız. Hemen hızlı bir şekilde bezelere ayırıyorum. Kıvamı bu şekilde hamurumuzun. Aşırı sert bir kıvam hazırlamayalım. Şöyle toplamda 8 tane beze hazırlayacağım. 8 bezeyle bir tepsi yufkayla bir tepsi börek. Hemen genişçe bir tepsimizin altına ununu serpelim hafifçe. Aşırı derecede koyu kıvamlı hamur hazırlarsanız açarken zorlanırsınız. Bu şekilde kıvamı kesinlikle tutan bir börek, ne erime ne yırtılma, %100 garantili muhteşem bir su böreği. Hemen üzerini bir poşet yardımıyla kapatıyorum. Tezgahımızın üzerinde bir 30 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. Su böreğimizin iç harcını hazırlama işlemine geçtim. Ev halkı bugün kıymalı istedi. Ben de o yüzden kıymalı hazırlıyorum. Şöyle 300 gram kadar kıymamı tavama ekledim. Kıymam birazcık yağlıymış. O yüzden yağ eklemedim. Kıymamı şöyle hafifçe bir kavurdum. Bir baş soğanımı kıymamın üzerine ekledim. 2-3 dakikada bu şekilde soğanımla kavuracağım. İç harcımız güzelce kavruldu. Hemen üzerine şöyle bir çay kaşığı acı pul biber, 2 çay kaşığı da tatlı pul biberimi ekliyorum. Bir çay kaşığından az tuzumu ekliyorum. Altını kapatıp Güzelce karıştırıyorum. Hemen soğumaya bırakıyorum. İç harcımız soğuk olmak zorunda. Yufkayla buluştuğunda soğuması için kenara kaldırıyorum. Bezelerimiz dinlendi. Hemen açma işlemine hızlı bir şekilde geçiyorum. Şöyle kıvamı bu şekilde. Kıvamı çok güzel hamurumuzun. Önemli olan bu kıvamı tutturabilmek. Oklava yardımıyla altına üstüne un serperek yufkamızı açıyoruz. Eskiden büyüklerimiz su böreğinin hamurunu aşırı derecede sert yoğurur ve açarken çok zorlanırdık. Aşırı derecede sert yoğurmaya hiç gerek yok. Bu şekilde daha güzel oluyor ve çok da kolaylıkla açılan bir yufka oluyor. Normalde yumurtalı hamur birazcık zor açılır. Diğer yufkalara bakarak kesinlikle bu şekilde kolay ve hızlı bir şekilde yufkalarımızı açabiliyoruz. Normal yufka inceliğinde açmayacağız. Birazcık daha kalın olacak. 2 yufka kalınlığında olacak yufkamızın kalınlığı. Açarken de bu şekilde saat yönünde çevirirsek yufkayı her tarafı eşit açılır yufkamızın. Hemen bir büyük oklavamı alacağım. Başlarda açarken küçük oklava tercih edin. Sonrasında yufka büyüdüğünde büyük oklavaya geçerseniz çok daha pratik, hızlı bir şekilde yufkalarımızı açabiliriz. Yufkayı açarken bir de çok hızlı davranmamız gerekiyor. Kurumadan yufkamız hızlı bir şekilde açıp hemen sofra bezimizin arasına yufkalarımızı alalım. Kuruma yapmasın.
Bu kadar açmamız yeterli gelecek. Hemen sofra bezimizin arasına açmış olduğum yufkalarımı alıyorum. Üzerini kapatacağım. Üzerini kapatalım ki kuruma yapmasın yufkamız. Hemen diğer yufkalarımı da aynı şekilde açmaya devam edeceğim. Bütün bezelerimi açtım. Şöyle sofra bezimin arasına aldım. Bu şekilde üstü üstüne aldım yufkalarımı. Hemen üzerini kapattım. Şöyle ara katı için yarım çay bardağı sıvı yağımızı 200 gram tereyağımın içerisine aldım. Tereyağımın tortusunu aldım. Üzerinin köpüğünü aldım. Hemen tepsimizi tereyağı sıvı yağ karışımımızla yağlıyorum hızlı bir şekilde. Son yufkamızı da açtım. Şöyle oklavaya sardım. Hemen alt katına tepsimin haşlamıyorum. Yufkamı siz de o şekilde yapın. Alt katını kesinlikle haşlamayın. Tepsiye yapışma yapar. Servis ederken böreğiniz dağılma yapar. Alt katındaki yufkamızı şöyle kırışığını eşitleyerek tepsime serdim. Hemen tereyağı sıvı yağ karışımımızla alt yufkasını yağlıyorum. Tencereme suyumu koydum. Kaynamaya başladı. Hemen haşlama işlemine geçiyoruz. Suyumuz kaynamaya başladı. Malzemelerimizi bu şekilde yanıma aldım. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kaya tuzumuzu kaynayan 4 litre suyumuzun içerisine ekledim. Geniş bir tencere tercih ederseniz çok daha kolay olur. En büyük ocakta altını hızlı bir şekilde açalım tenceremizin. Tuzumuzu attık. Bir karıştırdık, hemen erimeye başladı. Şöyle ilk yufkamızı hemen sofra bezimizin arasına alalım. Kesinlikle yufkamızı havalar sıcak erime yapar, kuruma yapar. Şöyle yavaş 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 eklediğimiz zaman suyun içerisine birbirine kesinlikle yapışma da olmuyor. Aynı anda yufkamızı suyun içerisine eklemediğimiz için aynı anda yapışma da kesinlikle olmuyor. Şöyle tekrardan süzgeç yardımıyla şöyle yufkamızı dağıtalım. Hafif tencerede kabarmaya başladığı anda yufkamızı alıyoruz. Bu şekilde iki süzgeç yardımıyla alalım ki yırtılma yapmasın. Tek süzgeçle aldığımız zaman yırtılma yapabilir. Hemen şöyle çarşaf gibi incecik tüm detayıyla sizlerle paylaşıyorum.
Asla yırtılma yok. Şöyle yufkalarımız da bu şekilde. Kesinlikle yırtılma yok, yapışma yok. Her katını tepsimize güzelce seriyorum. Tüm tariflerimi hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Tüm detayıyla, püf noktasıyla sizlerle paylaşıyorum. Şimdi 8 adet yufkam var. 4 adet yufkamı tepsimin alt katına sereceğim. Bir tanesini yufkamın haşlamadan ekledim. Şimdi hemen ikincisini haşladım. Şimdi 2 tane daha yufkayı haşlayacağım. Sonrasında iç harcı ekleyeceğiz. Bu şekilde yavaş yavaş tencereye alırsanız kesinlikle yufkalar birbirine yapışma yapmaz. En büyük ocakta hızlı ateşte tenceremizi kaynatalım. Suyumuzu en az 4 litre suyumuz olsun. Tenceremiz ne kadar geniş olursa o kadar güzel sonuç alırız. Hafif yufkamız kabarmaya başladı ve hemen çıkartıyoruz. Şöyle süzgecimiz küçük geldi. Tüm tariflerimi sizlerle beraber tüm detaylarıyla küçük süzgecim bu şekilde birazcık geniş bir süzgeç kullanın. Bu şekilde daha kolay alınıyor. Ben küçük süzgeçle alırım sandım ama birinci de aldım. İkinci yufkamı alamadım. Şöyle soğuk suyu, suyumuz ılıdığı anda suyumuzu değiştirelim. Kesinlikle soğuk suyun içerisine girmesi gerekiyor. Yufkalarımızın 4 tane yufkamızı bu şekilde serelim. Şöyle incecik. Bu şekilde bakın. Kıymalı iç harcımızı şöyle 4 tane yufkamızı tepsime serdim. Sermiş olduğum yufkamın üzerine orta katına iç harcımı bol bol seriyorum. Tek kat iç harcı hazırladım. Şimdi 4 tane daha yufkamı haşlayacağım. Aynı şekilde tepsimin üzerine sereceğim.
Sonuncu yufkamızı da suyumuzun içerisine yavaş yavaş aldım. Sofra bezinin arasına kesinlikle yufkalarınızı alın. Yoksa hemen kuruma yapıyor yaz günü. Yaz gününde hamur işiyle uğraşmak çok zor. Ya kuruma yapıyor ya erime yapıyor. Elimden geldiğince başınızı ağrıtmadan tüm detaylarıyla sizlerle tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Değerli takipçilerim, gönlü güzel takipçilerim. Tüm detaylarıyla bütün tariflerimi detaylı bir şekilde, hızlı bir şekilde detaylıca çekmeye çok uğraşıyorum. Hiçbir malzemenizin asla israf olmasını istemem. Tutmayan, olmayan tarifimi sizlerle kesinlikle paylaşmıyorum. Tüm tariflerimi gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir bakar mısınız? Bakın. Yapışma yok, yırtılma yok. Suyumu ben bu dördüncü suyum. İki yufkada bir suyumu değiştirdim. Bunu da buradan belirtmek isterim. Suyumuz hemen ılıyor. Mümkünse suyunuza buz da katabilirsiniz. O zaman ılıma yapmıyor. Şöyle ben sonuncu yufkamı yağlamamıştım. Hemen yağımı da ekledim. Şöyle en sonuncu yufkamı, bir de hızlı davranmak zorundayız. Bu böreği hazırlarken çok pratik olmak zorundayız. Şöyle uç kısımlarını hafifçe fazlalık veriyorum. Şimdi bu fazlalığı ne yapacağım? Şöyle uçtan kaldıracağım. En alt kısmına bu uç kısımlarını vereceğim. Neden bu şekilde yapacağız? Servis yaparken kenarı köşesi dağınık olmasın. Kenarları kuruma yapmasın. Lezzeti kadar sunumunun da görüntüsü çok önemli. Şimdi ölçüsü birebir tutan ölçüler. Malzeme listemi videomun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Oradan detaylı bir şekilde takip edebilirsiniz. Tereyağı sıvı yağ karışımımızı ekledim. Hemen bir çatal yardımıyla en önemli püf noktası burası. Bu şekilde her yerini deliyorum. Neden bu işlemi yapıyorum? Bu şekilde delmediğiniz zaman su böreği kabarma yapar bu şekilde.
Kabardıktan sonra indiği zaman, yumuşama yaptığı zaman üzeri kavlama yapar. Kavlayınca da servis yaparken hiç güzel durmaz tabakta. Bu şekilde kabarma yapsa bile asla üzeri kavlamıyor. Az kabardığı için. Şimdi hemen 200 derece fırınımıza alıyorum. Altı üstü kızarıncaya kadar böreğimizi pişmeye fırına gönderiyorum. Çok yavaş pişiriyorsa fırınınız 210-220 dereceye alabilirsiniz. Fırınınız normal pişiriyorsa benimki gibi 200 derecede pişirebilirsiniz. Hemen fırınımıza gönderiyorum. Böreğimizi fırından hemen çıkardım. Güzelce kızarmış. Hemen üzerine havlu kağıt seriyorum. Üzerinin yağı sofra bezine çıkmasın diye şöyle kalın sofra bezimi tepsimin üzerine örtüyorum. 15 dakika yumuşaması için bırakıyorum. 15 dakika bu şekilde dinlendirdim. Hemen hızlı bir şekilde şöyle sofra bezimizi alıyorum. Havlu kağıtlarımızı da alıyorum. Hemen doku testini sizlerle beraber yapalım. Bir kere deneyin. Asla dışarıdan börek almayacaksınız. Bir dünya para verip kesinlikle bir daha dışarıdan börek almayacaksınız. O kadar iddialıyım. Tüm püf noktalarıyla elimden geldiğince, dilimin döndüğünce tariflerimi hazırlıyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni atıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Şöyle hemen doku testinde sizlerle beraber yapalım. Kat aralıkları harika, kıymalı, muhteşem bir su böreği. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Diğer sayfalarımı ziyaret etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın. Sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.